Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Murder Mystery oynuyoruz. Yanımızda gitarist abim var, Ahmetciğim var, Kadir'cim var ve Deniz'cim var. Herkes hoş geldi. Sadece şu an Kaan abimi görüyoruz.
Hoş buldum abi.
Hoş bulduk abi.
Kaan abi ikimiz katil değiliz belli ki.
Hoş bulduk abi.
Bilmeyenler için hızlı bir şekilde anlatıyorum. Oyunumuzda bir adet katil, bir tane de masum var arkadaşlar. Onun dışında etrafta kafamıza göre böyle rastgele elmasçıklar düşüyor, şeyler, altınlar düşüyor.
Oğlum 4-5 kişi öldü.
Bunlardan 10 tane toplarsak, oyun bize bir tane ok ve yay veriyor. Evet. Katil kim bildiniz?
4-5 kişi öldü, sen konuşana kadar 5 kişi öldü. Sen ne kadar yavaş konuştun.
Allah abi gördüm katili.
Katil kim oğlum? Gerçekten katil kim?
Abi masmavi bir şey, masmavi bir şey.
Masmavi bir şey.
Evet, masmavi.
Ahtapot abi.
Elinde şeyle geziyor, baltayla geziyor.
Abi yukarıdan iniyor Kaan abi. Vurdular lan.
Ne oldu lan? Ne oldu ki?
Aha uçtu.
Vallahi çok güçlüydü abi.
Oy.
Şunu vurdular. Ahtapotmuş, öldürdüler gitti. İlk tur ısınma turuydu.
Oha.
Güzel bir şekilde hallettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar
Olsan
Ben saklandım.
ve mutluyum. Ne oldu?
ejderha olayını anlamadım ben.
O şey Kaan abi, hani kazanma, win görüntüsü, görseli.
Allah Allah. Her haritada öyle mi?
Aynen. Her haritada değil, bazı adamlar almış, onlar çıkıyor. Ya benim YouTuber tag'im var ya, o mantıkla düşün, anladın.
Ha. Adam basmış parayı yani. Vay vay.
Ben basmadım lan, <laughs> niye parayı basıyorum?
Sen değil abi, adamlar yani.
Heh.
Ay.
Evet arkadaşlar, rolümüz önümüzde gözüktü. Kimse birbirine rolünü söylemesin. Kandırmak isteyen kandırabilir tabii ki. Ona bir şey diyemiyorum. Bu arada lütfen like atmayı unutmayın. Evet. Daha kısık söyleyince daha mı güzel oldu lan abi?
Yo abi yani bir kulağım böyle bir şey oldu. ASMR gibi oldum.
Allah.
Bir kulağıma asmır oldu kulağım
ASMR sevenler de var. Yemek ye.
Merhaba abi.
asmır.
Abi bu video 10.000 like gelirse ASMR videosu çekiyor muyuz seninle birlikte Kaan abi?
Çekiyoruz.
Tamam. Böyle hani böyle gazoz içip böyle geğirmeli falan abi ama.
Ama şey osurmalı. Osurmalı geğirmeli.
Ay. Tamam, vazgeçmiş olabilirim. <laughs> Ahmet ne yapıyor kardeşim?
Abi, abi,
Heh.
Lan ne oluyor?
Oğlum katillerin hepsini öp.
abi,
Merhaba Ahmet.
Noob katil.
abi merhabalar.
Abi tur başlıyor ve katil ölüyor. Yani normalde bu oyun böyle değil. Katilin hard oynaması lazım. Katil kötü oynuyor bu oyunda. Olmadı.
Evet ya.
Han abi biz katil olamadık ki oynayalım.
Ya biz... Kardeşim şimdi ben sizi yapacağım. Sırayla hepinizi katil yapacağım. Göreceğim Ahmetciğim. En iyi katile bugün bir ödül verelim mi Kaan abi?
Abi verelim en iyi katile bugün ne verelim lan?
En
Hiçbir şey yok.
1000 lira.
iyi katil arkadaşlar. En kısa zamanda ilk buluşmamızda benden arkadaşlar bir adet ne vereyim lan abi, bir şey söyle.
Don.
<laughs> Don mu?
Bir adet don, evet abi ama kirli kullanılmış.
Abi evde don.
Oğlum bu ne? Benim kendi donumu mu vereceğim?
Ya abi midemi bulandırma.
Kardeşim böyle boklanmış bir don ver.
<laughs> Buklanmış mı?
Boklanmış.
Böceklenmiş.
Bok bok.
Boklanmış don veremem abi. Yakıştıramam ya. Olmaz o. Oğlum ayrıca niye?
Allah.
Abi katil Deniz'miş.
Ne oldu?
Abi nasıl ya?
Aa Kadir'miş.
Kadir'miş lan.
Nasıl Kadir?
Bendim abi.
Kardeşim nasıl öldün hemen? Gözünü seveyim.
Abi adamı vurdum.
Hiç de fark etmedim.
Vurduğum gibi adam beni öldürdü nasıl olduysa.
Birbirlerini öldürmüşler. Garip bir şey olmuş. Evet.
Oha.
Yeni tura geçiyor.
Aa.
Biz bir şey anlamadık ki. Biz sadece harita değiştirip duruyoruz. Bu kadar.
<laughs> Harbiden.
Ben öldüm zannettim. Az önce öldüm sandım.
Evet.
Ahmetciğim sen bir şey söylemek ister misin? Hazır kamera seni gösteriyorken.
Abi hazır kamera beni gösteriyorken buradan.
Tamam, göstermiyor artık. Ah, anladık zaten biz, anladık.
<laughs> Çok hızlı.
Sağ ol Ahmet.
Ay göremedim.
Ahmet konuşana kadar.
Ahmet konuşana kadar.
Abi ya.
Ya gözünü seveyim, bu ne?
Lan!
Artık.
Yeter!
Abi ne oluyor?
Aa! Oğlum!
Harita değiştirmeli oynuyoruz.
Şimdi kamera beni gösterebilir.
Ne kadar
Abi galiba katil aşağı
Sadece harita
kötü.
düştü.
değiştiriyorum.
Katil aşağı düştü diye düşünmeye başladım.
<chuckles>
Gerçekten ya bu
Katil Malo da olabilir.
katil Maldo bence de.
Mal katil.
Allah hiçbir şey göremiyorum.
Ama şimdi bizden birine denk gelecek. Bu patlayacak bizden birine, görürsün bak.
Kardeşim imkanı yok.
<chuckles>
Bana gelsin oyun GG. Gelsin mesela bana.
Oğlum adam hack
Geldi.
Abi hepinizi tek atacağım.
açtıysa. Ahmet bir şey atamayacaksın hiçbirimize, görürsün şimdi.
Şey göremiyorum.
Evet, ben yine arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar benim rolüm belli.
Kazandık mı? Ha.
Allah şuradan atlayalım. Şuradan da atlayalım. Ölmeden. Bir tane ver. Altın karşılığı bir tane ver. Şöyle gizemli iksir. Ne acaba? İçeyim bakayım neymiş.
Ahmet ne yapıyorsun burada?
Oha, görünmezlik.
Mystery Potion var. Abi öldürdün mü beni, ne oldu?
Allah. Ne oluyor be?
Aa, katili gördüm.
Katili gördüm.
Kim abi?
Katil kırmızılı bir şey.
Kim kim?
Kırmızılı bir şey.
Eyvah.
Ha.
Abi onu sen öldürmedin değil mi?
Yok yok, ben öldürmedim kardeşim. Katil kırmızılı bir şey.
Merhaba abi.
Oğlum evinizde ses geliyor.
Han abi katil. Han abi katil. Han
Lütfen
Oğlum kim arkadan konuşuyor sürekli aynı?
abi katil.
evin sesi geliyor arkadaşlar. Evinizin özelini bu videolarda açmıyoruz. <laughs>
Han abi katil.
Ben değilim lan. Yine yalancı.
Büyük hissediyorum.
Değil değil.
Büyük hissediyorum.
Değil oğlum değil.
Yalan söylüyorsun Ahmet. Allah
Büyük hissediyorum.
Değil.
arkamda, arkamda, katil arkamda, katil arkamda.
Değil katil değil.
Hayır, katil Han abi sensin ve sen kendinin arkasında.
Böyle bir aşk görülmemiştir dünya. Çabuk çabuk.
Han abi katil veya Kaan abi katildir.
Evet kardeşim. Bildin lan, ben katildim.
Nasıl?
Evet öldüm. Oğuz arkanda, Oğuz arkanda.
Evet evet, ondan kaçıyorum ben de. Allah kahretsin.
Kaç! Hayır.
Arkadaşlar tırmanana kadar adam öldürdü, doğaldır. Ama ilk defa bir katilin bizi öldürdüğünü görmek bu kadar mı bir insana mutluluk sağlar bilmiyorum ama mutluyum şu anda.
Allah beni de öldürdü.
Biliyordum, biliyordum işte katil olduğunu Han abi.
Ya bir sus Ahmet, değilim katil diyorum. Git git ha, öyle git de bir öldürse sen. Ha, oraya doğru git.
Katili izleyelim.
Evet, Ahmet'i gösteriyoruz arkadaşlar bu arada. Ahmet öyle bir arkadaşımız.
Biri daha ölüyor. Bu arada katil birini daha öldürecek.
Bu arada bir karakter şey yok mu ya? Ekran neyi de değiştiriyorduk Kaan abi burada. Pıtır pıtır. Ha, teleporter.
Alttaki şey işte.
Ha.
Ha, katile şöyle bir ışınlanalım.
Teleporter.
Evet, katil arkadaşlar. O bir kişiyi daha öldürdü. Adam oynuyor.
Kalbimin katili.
Adam gerçekten oynuyor. Kaan abimin üstüne bak.
Bu mudur? Bu mudur?
Ahmet söyleyemiyoruz yalnız onu.
Kırmızı, üstü kırmızı, siyah.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Evet, onu söyleyemiyoruz Ahmetciğim. Ölüyorsun sadece. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Geçmiş olsun Ahmet.
Beni takip etmediğine göre o katil değildir. Abi bak zekamı kullanmaya başladım.
Oo, vuracak. Alex vuracak da olsa.
Vuramadı.
Oğlum.
Oha.
Alex vurana kadar öldü yani. Tebrikler Alex.
Ok düştü. Manyak.
Ahmet olan lan.
Aa, ne yapıyorsun Marinelp?
<laughs> Ahmet ya çok güzel öldü. Tebrikler.
Bir kişi kaldı. Kim o?
Abi bir kişi daha öldürdü. La kazan.
Aha.
Aa.
Aa, you lost. Evet. Hepimiz kaybettik arkadaşlar. Lose olduk.
Aa.
Yani bu kadar. Bu da bize yakışır. Tebrik ediyorum. Kaç turdur bir katil gelemiyor gelemiyor dedik. Gelen adam da harbiden hard oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Sabahtan beri de kırmızılı katil diyorum. Kimse de beni dinlemiyor. Yani insan bir para biriktirir de vurur yani.
Evet, Han abi katil.
Evet.
Oğuz haklısın abi ama harita çok kötüydü bence.
Haritayı beğenmedin mi abi?
Han abi şimdi bir şey söyleyeceğim.
Efendim can.
Arkadan bir konuşmalar gelen arkadaşımız bir kapatabilir mikrofonunu.
Bir arkadan. Evet.
Aynen.
Bir önden önümüzden konuşan arkadaşımız. Arkamızdan ne? Evet. Şuraya bakalım.
Abi ben renk körü olduğum için seni kırmızı görüyorum.
Ya yalan söyleyip durma be. Soluk görüyorsun sadece birazcık daha.
<chuckles>
Kaan abi yalan söylüyor, görüyorsun değil mi?
Yo.
Renk körü, tam haklısın Ahmet. Renk körüsün ama sonuçta kör de değilsin kardeşim, görebiliyorsun yani.
Abi kırmızı kırmızı.
Evet.
Abi gelme abi.
Kardeşim korkma, ben katil değilim.
Allah hiç güvenemiyorum abi bu oyundaki.
Ama Kaan olabilir. O ne lan, Brown geliyor. Lan ne
Ne oldu?
Ben niye kazandım?
oldu gene? Gerçekten hiçbir şey anlamadım ya. Durduk yere öldü birileri, bir şeyler oldu.
<chuckles>
Bütün gariplikler.
Katiller çok kötü diyoruz, çok iyi geliyor.
Heh.
Çok iyi diyoruz, çok kötü geliyor. Bu ne ya?
Ya 10 saniye gerçekten oynayamadık. Katil ne? Daha mantıklı bu başta bence katil ne diye koyalım. Katil kim değil.
Katiller.
Abi bence harita değiştirmece.
Katil bir şey yapamıyor. Aynen kardeşim, bir saattir harita değiştiriyoruz. Ama bak benim murder şansım artıyor gençler. Birazdan oynarım.
Hadi bakayım.
Lütfen ben murder olayım lütfen.
Bir gelsin o zaman göreceğiniz siz.
Aha.
Allah.
Oyun başında
Han abi nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Ahmet, sen
saçma sapan bir yerden düştüm.
Ne yapıyorsun Ahmet?
sıcaktan geberiyor. Sen nasılsın?
Ahmet. Ne haber Ahmet?
Ne oluyor lan?
Bu senin avatarın.
Oyun başında, oyun başında, oyun
Kaan
Evet benim. Ne haber?
başında.
abi bir şey söyleyeceğim. Sen hariç kimseye konuşturmuyorlar.
Şşş.
Farkındasın değil mi?
Evet aynen.
Deniz kendi skinini gösteriyor Ahmet'e falan.
Senin
Aynen aynen.
Ahmet nasıl güzel mi falan diye.
Abi bir şey derdim ama.
Ben hayır.
Abi tam bir şey derdim ama.
Ahmet Şirin.
Şerefsiz. <laughs> Yani şerefsiz.
<laughs> Haklı. Hiçbir şey demeyeceğim. Kız haklı.
Get over here, get over here.
Pislik Ahmet.
Arkadaşlar çok fena şu anda. Evet.
Ahmet'in götünden ok yiyecek şimdi.
Ahmet yanında adam vardı oğlum.
Ama gel lan buraya. Kaçma.
Evet, Ahmet şu an çok fena sinirlendi arkadaşlar.
Oha.
Ahmet'i okluyorlar ama vuramıyorlar bir türlü.
Vururlar vururlar şimdi.
I am stronger, I am
Ahmet'in hala...
Allah.
smarter.
Oo, şu anda dedektifi düşürdü yere.
Evet Ahmet.
Nerede Ahmet ha?
Ama ben I
Ahmet şu anda
Kaçma
am better.
parkur tamamlıyor.
Ahmet.
Kırmızılı çocuğu vurdu.
Oo.
Ahmet katil nasıl oynanır öğretmeye çalışıyor şu anda. Arkasında bir adam vardı, görmedi. Helal olsun ona da.
Ahmet koşuyor.
Evet.
Dın dı dın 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 dı dın dı dın dın.
Çok güzel.
Kendimle müzik yapıyor.
Ahmet'i öldürecekler birazdan arkadaşlar.
<laughs>
Hadi lan öldürün şu çocuğu.
Yok.
Daha demin şurada adam. Ahmet arkanda adam saklanıp duruyor. Ahmet bir geri gel. Lan az kalsın iniyordun ha aşağı. Ahmet bir yukarı çıksana.
Nerede?
O adamı sana göstermem lazım. Bir yukarı çık tekrardan.
<chuckles>
Çabuk yukarı çık çabuk ha.
Dın dı dın dı dın dın dın.
Çabuk çabuk çabuk.
Nereden çıkılıyor?
Çık ha oradan.
Dın dı dın dı dın dın.
Bak aşağıda hemen bir tane.
Seni bekliyor.
Lan geri gel geri gel. Nereye gitti?
Lan geri atlasana oradan.
Lan oradan atlayacaksın ha. Gel atla karşıya. Bir tane daha atla. Ha, sağ tarafa bak. <laughs> Adam benim yüzümden öldü.
Ya abi.
<laughs> Yazık oldu çocuğa.
Satış.
Yazık, ben onu asla bulamazdım bu arada.
Bak arkada abi aşağı bakıyor. <laughs>
<laughs>
He, aşağıdayım,
Ne oluyor? Allah.
Ay.
bakmaya devam et.
Oğlum çok kötü ölmüş bu ya. Allah.
Başka yok mu ya?
Var ama söylemeyin son adamın yerini.
Ama söyle yeter yani tabii ki. O kadar da değil.
E ben oraya gelirim.
E ben mi?
Oğlum gelirsin de elinde dolu. Eli dolu.
Ahmet kameraya doğru.
Oğlum şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı.
Aha oklaşıyorlar.
Oo.
<chuckles>
Oo.
VS.
Arkadaşlar güzel. Vay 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 vay.
Adam çok iyi oynuyor ha.
Abi adam tanıdığım bir dondurmacıya benziyor bu arada. Fark ettin mi şeklini?
<laughs>
Oo! Ahmet'i ağlatıyor.
Fark ettim bro.
Ahmet'i dost satan Ahmet'i, dost satan Ahmet'i öldürüyor <laughs> gördüğünüz gibi.
Ya tamam da güzel oynamıştım yani. Güzel oynamıştım yani.
Pislik Ahmet.
Güzel oynamıştım.
Pislik Ahmet.
Evet arkadaşlar tebrik ediyorum ya. Gerçekten güzeldi.
Tebrikler.
Hadi bugünün son turunu oynayalım.
Allah.
Kaan abim katil olsun.
Oluyor, oluyor, olur, olur, olur.
Alo abi.
Oy.
Alo Ahmet.
Efendim Ahmet.
Abi benim kulaklık gitti yani duymadım.
Seni arkanda küfür ettik.
Konuşuyordun zaten. Biz de sen... Oğlum niye söylüyorsun küfür ettiğimizi çocuğa?
Abi.
<chuckles>
Çok ayıp değil mi?
Değil.
Ayıp değil.
Oğlum dedim ki arkanda küfür ettik. Ya senin arkana geçip öyle küfür ediyoruz bir yerlere.
Allah.
Abi
Sana ettik demedik.
Allah kahretmesin.
sikimi abi.
Ne gibi bom mu?
Abi sikimliğimi görmek istiyor musun?
Hayır istemiyorum.
Lan bu musun be?
Ne istiyorum? <laughs> Bu niye konuşamıyor lan bugün abi? Evet şuraya bakalım abi.
Ne oluyor ya? Ah.
Ya oğlum.
Mysterious Point.
Aa, Steve'ymiş, Steve.
Artık Mysterious.
Ya gözünü seveyim. Steve miydi katil? Yine biz bir şey göremedik. Bir kaçamadık. Bir tek Ahmet'ten kaçarken zevkliydi. Gerçi Ahmet de hemen öldürdü pat diye.
<chuckles> Aynen.
Evet arkadaşlar.
Ne yapayım, bekleyeyim mi?
Yapacak bir şey yok. Abi bu son turumuz. Bakacağım katil değilsek bitireceğim. Katilsek de içimizden biri katilse söylesin abi, devam edeceğim. Tamam mı?
Tamam abi.
Ya da rolü varsa söylesin. Rolüm var desin. Devam edeceğiz. Bakıyoruz.
Tamam abi.
Ben iptal.
Rolüm var.
Rolüm yok.
Tamam
Rolüm yok.
Var benim.
Kaan abim için oynayalım hadi.
Rolüm masum olmak abi. <laughs> Vallahi <chuckles> masum benim.
Gerçekten mi lan? Oğlum o zaman niye devam ettiriyor videoyu? <laughs> Tamam.
Oğlum rolüm var işte, ne yapayım?
Lan hepimizin bir rolü var bu hayatta. Allah Allah. Onu mu konuşacağız şimdi burada? Evet arkadaşlar, Kaan abimin kısacası demek istediği şey şuydu. Rolümüz yok. Abi gel videoyu nasıl başladıysak öyle bitirelim.
Biter.
Eğil de bak havada uçalım. Ha. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Minecraft videoları isterseniz 2 saniyenizi ayırın ve like atmayı unutmayın. Abi ben aşağı gidiyorum. Görüşürüz. Var mı isteğin?
Ben senden önce gittim.
Vallahi iyi gittin ha. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın abi.
Bay bay Ahmet.
Tamam, hoşça kal abi.